Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşması var. Bunun satır aralarını okuduğumuz zaman nasıl bir strateji olduğunu göreceğiz. İlk videoyu gönderelim bakalım.
Ve iki kişi daha var. Ve iki kişi daha var. O iki kişi siz de gayet iyi ve yakından tanıyorsunuz. Burada söylemiştim. Burada söylemiştim. Bu kürsüde söylemiştim. Ve tam karşımda oturuyordu. Evladım Ekrem İmamoğlu. Bunu söylemiştim. O da yanımda olacak. Yıllardır çokça omuz omuza verdiğimiz, birbirimizi kollayıp koruduğumuz, en zor zamanlarda birbirimizden güç aldığımız dostum Mansur Yavaş. O da buradadır.
Hatırlar mısınız? Baykal aday gösterdiğinde Sayın Kılıçdaroğlu'nu tek başına bırakmamıştı. Yanına Alper Hoca diye birini koymuştu. Şehir plancısı mı ne? Bir de Gürsel Tekin vardı. Troika yürüyordu. Küçük dağları biz yarattık diyorlardı. Tabii Gürsel Bey sade bir milletvekili. Öteki adamcağızın ne olduğunu bilmiyorum. Kayboldu gitti. Mansur Bey ve Ekrem Bey'in sonu inşallah böyle olmaz. Siyasette kalırlar. Bana ne ayrıca, nasıl olursa olsun da. Umurumda da değil. Sanki ben Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'na çok bayılıyorum da onların siyasette olmasını istiyormuşum gibi. Bana göre olmamaları memleket için daha hayırlı. Biri Özal geleneğinden geliyor, biri MHP geleneğinden geliyor. Yani başımıza onlar geliyor diye göbek atacak halim yok. Ama var artık. Ama söylediği şey çok ileri. Diyor ki İmamoğlu evladım. Yani yeniden evlat edinmiş. Şöyle bir hal olmuş oluyor orada tabii. Bu süreçte tabii çok rol aldı. Depremde de başarılı gitti İmamoğlu. Onlar kabul ama yeniden evlat olmayı becerdi. Çünkü aslında bizim anladığımız Meral ablasının korumasındaydı. Şimdi abla, kardeş ve şey halletti. Ne denir ona? Baba halletti, iş çözüldü. Baba da baba ama. Yavaş dostum, yoldaşım falan, dava arkadaşım gibi bir şeyler söyledi. Bu benim için çok hazin tabii. Ama burada çomak sokacak halim yok. Şu ortaya çıkmış oldu. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin birleştiren gücü. Maşallah bunu halletti. İkinci video.
Sayın Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ile bitireceğiz. Temel Bey bilgedir. Temel Bey cesurdur. Yüreği cesaretle dolu olanın yolu hep aydınlık olur. Bu bilge Türkiye'nin yolunu aydınlatmaya devam ediyor. O hepimizin iyi tanıması gereken önemli bir siyasal aktördür ve bir bilgedir. Ona da selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.
Gelecek Parti'nin Sayın Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile de bitireceğiz bu deliliği. Ahmet Bey'in gerçekten de güçlü bir entelektüel birikimi var. O bu süreci toparlayanların başında gelir. Yeniden yolumuza döndük. Günlerdir uyumuyor bu lider. Bilin istiyorum, Allah aşkına onu da yakından tanıyın. O da çorbada tuzu olan çok değerli bir insan. Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan ile bitireceğiz. Bu genç liderle Türkiye'nin perişanlığına son vereceğiz. Onunla da bu ülke için alın terini beraber dökeceğiz. Bilin istiyorum. Onu da tanıyın istiyorum. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Bey ile de bu deliliğe son vereceğiz. Menderes ve Demirel'in gençliği vardır. Onun yüzünde de yüreğinde de. Yürür karanlığın üstüne, bilin istiyorum. Yürekli, cesur ve genç bir liderdir.
Şimdi <clears throat> Meral Hanım'ı sonra konuşacağız ama normalde bak size şerefimle söylüyorum. Birisi bana Sivas'ta gözlerini kapayarak asla suçu kabul etmeyen Şirin Baba hakkında bilge de diyecek olsa ağzını iki tane yapıştırırım. Davutoğlu için birisi bir siyasal İslamcı, Türkiye'nin çocuklarının Suriye'de bataklığın içine girmesi, Türkiye'nin huzurunun bozulması, bugünkü tablonun doğmasında her türlü kusuru olan Davutoğlu'na birisi entelektüel dese, bilmiyorum entelektüelliğini ama onu da yakından tanıyın, çorbada tuzu var dese ona da iki tane yapıştırırım. Ama Ali'nin deyimiyle şey için, Davutoğlu için şöyle diyor Ali, Kılıçdaroğlu onu da sevin, ne olur sevin. Yani o kadar da kötü değil diyor. Aynısını Babacan için de söylüyor. Ama çok matrak. Yani onu da sevin, vallahi sevin, kötü değil demeye getiriyor. Türkiye'de bu perişanlığa son vereceğiz dediği Ali Bey'in Türkiye'deki neoliberal siyasetin temsilcisi olarak kabinede olacağını görürsek eyvah ki eyvah, onu da göreceğiz. Ve Gültekin Bey'e Menderes ve Demirel'in gençliği var diyor. Yani Türkiye'nin canına okuyan, Türkiye'yi mahveden, gençlerin aç açık kalmasına, tarikatların, cemaatlerin önünün açılmasına, TÜSİAD'ların Türkiye'nin patronu olmasına, mahallede bir zengin istiyorum, odunu koysam milletvekili yaparım diyen birisi olmasına yönelik. Bana bunları sayan birisine bırakın oy vermeyi, sopayla kovalarım. Çünkü bunların tamamı ve en beter, en vahşi şekilde zaten AKP'de var. Biz ne diyoruz? Orada en vahşi şekilde olacak ama Filiz Hanım gibi düşünmüş olacağız. Bunları söylemesi öyle düşünüyor olduğu anlamına gelmez diyor Filiz Hanım. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum ama ne fark eder ki? Yani bunları Çok değerli Kemal Kılıçdaroğlu'na bu kadar övgüyü ben hakikaten kaldıramıyorum. Yani bize Özalcı Ekrem Bey'i, bize Türkeşçi Mansur Bey'i, bize Menderesçileri, Demirelcileri, Erdoğancıları, Milli Görüşçüleri, Kemal Dervişçileri, sol liberalleri, Allah'ım şiştim ya. Şimdi mecburen Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğiz ama bunları da gözümüze, gözümüze, gözümüze soktuğu zaman hakikaten ben öfkeleniyorum. Yani bu kadar da gözümüze sokmasa. Yani şöyle bir cümle kursa mesela ya işte yani mesela daha iyi olmaz mı? Erkan Baş'ı falan gördüm dese, bir şeyler söylese, TK dese, yani onların hassasiyetleri tamam da başka insanların hassasiyetleri yok mu? Ben burada bunun adil bir yaklaşım olmadığını düşünüyorum ve Cumhuriyet Halk Partililerin de milletvekili olmak için çok fazla sustuğunu düşünüyorum. Bu kadar susmak iyi değil. Hak arayın, hak. En azından bu kadarını da söylettirmeyin. Bizim de sinirlerimizle oynattırmayın. Ben tekrar ediyorum, yazdım da ben Türkiye Komünist Partisi'ne oyumu vereceğim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Kemal Bey'e vereceğim eğer tek aday çıkarsa. Ama bunu vallahi de billahi de şu kabine çıktığı zaman kendi kafamı duvarlara vurarak yapacağım. Vallahi de billahi de büyük pişmanlık duyacağım. Ciddi söylüyorum. Bakın büyük pişmanlık duyacağım. Çünkü bu insanları yine göreceğiz fotoğrafta ya. Hiçbir şey yapmadan bir kısmı Türkiye'nin anasını ağlatmış bir şekilde yine o fotoğrafa girecek. Yani Türkiye'de siyaseti, hadi siyasetçinin ilkesizliğini anladık da seçmeni de ilkesiz hale getiren bu mesele nedir ya? Bizi de zorla bu hale getiriyor. Şimdi oradan diyecek ki verme. Bence o doğru değil. Vermemek Erdoğan'a vermek oluyor. Erdoğan'dan kurtulmak için geldiğimiz hale bak. Geldiğimiz hale bak. Kemal Bey de artık gözümüze sokma ya. Bu kadarını da sokma. Ekmelettin, Gül, bilmem artık sen çık öne Kılıçdaroğlu. Hiç değilse biz de diyelim ki bak işte Kılıçdaroğlu falan filan. Ya ne neoliberalizm falan diyordum. Biz de el aleme diyorduk ki yalandan da olsa Sayın Kılıçdaroğlu neoliberalizm şu bu. Ama karşımızda otokrat, gazetecilere bağıran, küfreden, indirin onu diyen falan bir Devlet Bahçeli daha çıktı. Erdoğan'ın bağırışından daha tehlikelidir Devlet Bahçeli. Bilin hala neydi o Sinan Bey katledilen genç arkadaşın meselesi ortada. Yani böyle acayiplikler yaşıyoruz bu ülkede. Ama yani Kemal Bey de biraz da bizi şey yapsın ya. Yani bir durdursun ya. Tamam anladık siyaset böyle ama Yani şöyle şunu dememek için oy veriyorum, tamam mı? Biz Türkiye Komünist Partisi yine haklı çıktık dediği vakit millet diyor ki peki sen ne yapıyorsun? Şimdi ben demiştim haklı çıktık dememek için ben suça ortak oluyorum aslında sizinle birlikte. Çünkü oylamaya Kılıçdaroğlu girmiyor. Hepsi birden giriyor. Biz hepsine sanki evet demiş gibi oluyoruz. Orhan Gökdemir oy verecek mi bilmiyorum ama ben mecburen kendimi zorunlu hissediyorum. Vallahi annem, babam bilmem ne beni gebertir. Aynen böyle torba adaylık. Bir kepazelikle karşı karşıyayız yani. Felaket. Gelelim diğer videoya.
Hep birlikte yapacağız dostlarım. Hep beraber yapacağız. İYİ Parti'nin Sayın Genel Başkanı Meral Akşener ile birlikte yapacağız bu deliliği. Çünkü Meral Hanım merttir. Büyük mücadeleler veriyor. Ve bu bilinsin istiyorum. Ve bu bilinsin istiyorum. Ana kucağını da çok iyi bilir. Yerine geldiğinde masaya yumruk vurmasını da çok iyi bilir. Ona müteşekkir olduğumu bütün dostlarımın, bütün arkadaşlarımın bilmesini isterim. İlk görüş ayrılığında bazı insanlar, bilakis kendisini hiç tanımayan bazı insanlar söylenmemesi gereken şeyleri söylediler. Vallahi de hiç tanımamışsınız. Tanıyın. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani gerekirse yumruğunu masaya vurur diyorum ya, bir de arada bir ülkücü damarı tutar. Bunu da gayet iyi biliyorum.
Burada şöyle bir avantaj var. Çok şükür arada kimsenin sosyalist damarı tutmuyor, solcu damarı tutmuyor. <laughs> Dolayısıyla alayı sağcı, alayı Türkiye'de aslında sorunun kaynağı olan isimlere övgü. Dün çok sevdiğim ve çok emek veren, çok arkadan bıçaklanmış olan çok ünlü bir siyasetçi, Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan bir siyasetçiyle konuştum. Kendisi çok kritik bir yerde olduğu için adını vermem gayri ahlaki olur. Ya Enver dedi, biraz tut çeneni de biraz sabret. Benim çok yakın arkadaşım aynı zamanda. Biraz sabret dedi. Biz de her şeyi biliyoruz ama şu seçim kazanılsın, şu Erdoğan'ı bir alalım. Ben de dedim ki arkadaş ben siyasetçi değilim ki. Bazen şişiyorum. Aslında bana teşekkür etmeniz lazım. Ben de toplumun bir kısmının öfkesini dile getirdiğim için hizmet ediyor gibi oluyorum istemesem de dedim. Niye? Niye? Çünkü ya Allah aşkına, Allah için, hani tırnak için, ya ayıp olmasın diye bile bir tane solcunun adı geçmiyor ya. Hiçbir yerde geçmiyor ya.
Bu sol düşmanlığı nedir abi? Bu solcuların sanki hiçbir şekilde masanın içerisinde olması falan ayıpmış da hiçbir şekilde adı niye anılmıyor? Ben solcular zaten bu koşullarda masada olmaz, onu biliyorum. Ama onlardan da oy isteyeceksiniz. Ya ben de sayayım size. Bilge beyefendi Sivas katliamı meselesinde belediye başkanıydı. Entelektüel dediğiniz insan çocuklarımız Ankara'da öldüğünde oylarımız artıyor dedi. Ali Bey Türkiye'de liberal tezleri dibine kadar uyguladı. Yoksul daha yoksul, zengin daha zengin oldu. Menderes ve Demirel'in devamı dediğiniz kimse sonuç itibariyle o ekol Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu en büyük sorunların kaynağı olan iki isimden oluşuyor. Nedir o kaynak? Onun da altını çizelim. Menderes Türkiye'deki Amerikancı ve kuralsızlığın önünü açtı. Demirel tarikat, cemaat, pragmatizm her şey yaptı. Ecevit'e söyledikleri ortada. Bunları görüyoruz. Meral Hanım neticede Meral Hanım deyince toplum 90'ları hatırlıyor. 90'ları hatırlıyor. Dolayısıyla bütün bunların üzerinden Yavaş'ın Deniz Gezmişlere neler söylediğini biliyoruz. Ekrem Bey'in de biliyorsunuz Umre fotoğrafları da yayınladı. Allah aşkına sağcılığın bütün renkleri var. Kabul. İki kutuplu yaşayacağız ama yanına bir tane de solcu al ya. Bir tane, bir. Yani yalandan da olsa onu da koy. Bu da yok. Bu da yok. Sanki Türkiye'de sağcılık bu ülkenin kaderiymiş gibi, mecburmuş gibi insanlar. Kardeşim de ki mesela Kandır varsa bu işe girecek. Bence bir solcu girmezdi buna. İki tane de solcu dedi ki siz de bizde olacaksınız falan. Ya bu nedir Allah aşkına ya? Ya Erdoğan bize kimleri dayattı ya? Nebati'yi dayattı, damadını dayattı. Yetmedi bize Süleyman Soylu ile birlikte milletin kafasına vura vura, döve döve, gerçekten döve döve yepyeni bir rejimi dayattı. Ağzımızı açamayacağımız bir tablo dayattı. Yetmedi, hukuksuzluğu dayattı. Bunlar Erdoğan'ın işleri biliyorsunuz. Bunların hepsi oldu. Sol liberalleri dayattı. Bunların tamamı oldu. İnsanlar öldü, süründü, mahvoldu. Terör olayları oldu. Bunların hepsi oldu. Ya bari çıkıp Davutoğlu desin ki bakın işte 7 Haziran 1 Kasım arasında bu oldu. Ali Babacan desin ki o dönemler orada böyle oldu. Bunları anlatsın. Sayın neydi o Karamollaoğlu da çıkıp bize Sivas meselesinde varsa bir bildiği onu anlatsın. Biraz da bunlar olsun. Yavaş desin ki özür diliyorum Türkiye'deki sosyal demokratlardan, solculardan. Yavaş'ın şunu anlaması lazım mesela. Gidin bir Cumhuriyet Halk Partisi kurultayına genel başkandan daha fazla Deniz Gezmiş'in fotoğrafı alkış alır. Şimdi bu tabandan oy alacaksın. Bir kere de git bir şey söyle ya. Eşber abinin elini kaldır ya. Şimdi ben bunları söyleyince Enver sen ne biçim adamsın? Oyunu bozmak istemiyorum. Adalet istiyorum.
Oyunu bozmak istemiyorum. Türkiye'deki Alevilerin de mesela bir tane Alevi yok ya bu kadroda. Ha diyeceksiniz ki Kemal Kılıçdaroğlu var. İyi de Kemal Kılıçdaroğlu Diyanet'e yönelik bir cümle etti mi etmedi. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Vallahi onu da ben bilemiyorum. Açıkçası yarın bunların hepsini yapacak. Önce bir başkanlığı alsın. Tamam, bunların hepsini yapacak. Önce bir başkanlığı alsın. Bunu da kabul. Yanına bir kişi daha koysa, bir solcu da olsa, o da bir şey söylese, neoliberalizmi eleştirse ölür müyüz ya? Biz açıkçası bu Erdoğan'ın otokrat, baskıcı saray rejiminden boğulmuş insanlarız. Bıkmış insanlarız. Ölmüş insanlarız. Anlatabiliyor muyum?